Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün kendime kıyafet aldım ve sizlere göstereceğim. O zaman videomuza geçelim. İlk olarak arkadaşlar zaten ben bunları oradan aldım ve dayanamadım. Videodan önce hemen giydim. Şöyle bir kombin yaptım. Sonra bir yere gideceğiz birazdan zaten. Hangisini giysem bir şey yapıyorum şimdi. Şunu altına bu sanki daha uyumlu olur. Bir de böyle bir alt aldım. Bir de bu şekilde bir şort etek aldım. Şimdi bu altı da deneyelim. Hangisi daha uyumlu olacak diye bakacağız. Ben giyinip geleyim. Dur, olmadı. Bu böyle oldu. Bu bence diğer ikisinden bir tık daha uyumlu oldu ama onu giyebilirim. O daha rahat gibi çünkü. Şimdi bunu deneyeceğim ve sonra seçim yapacağız. Geçelim. Giyinip geleyim. Şöyle bir şort etek. Yani pembe hepsinden bir tık daha uyumlu durdu ama arkadaşlar bu daha rahat, hani böyle kumaş olarak ben daha çok beğendim ve bu yüzden giderken bunu giyeceğim. Neyse ve evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.